Arkadaşlar istekler üzerine craftrise girdim. Fark etmişsinizdir zaten. Sonuncuya daha çok ağırlık verdim ben. Bu da craftrise bıraktığım anlamına gelmiyor. Gel buraya kankimişko. Geldi mi? Nereye çıkıyorum be bro? Şuradan bir tane vursam. Düştü mü? Düşmedi, bir saniye. Şu geriye ben bir tekrardan gideyim. Kafama atlayacak zaten, bu manyak bu. Bu adamın şöyle bir özelliği var. Şöyle yandan hit yemeyi çok seviyor. Düş artık ama kanka. Ne? Fuck! Arkadaşlar orada ne oldu bana açıklasın biri. Ben hiçbir şey anlamadım çünkü. Ha, ben de kırıldım. Çok iyi. Tebrik ediyorum seni ya. O zaman ben clean up bekleyeyim. Yanıma gelsin. Şşş. Şöyle hafiften ben iniyorum. Aa! Düşmüş adam da. Tamam. Hemen kırıyorum seni. Kırdım. Sarı geldi. Sarı geldi. Herkes bana dalıyor şu an. Dur. Sakin. Abi itemlerim var da. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Abi. Ne yani, ne yapabilirim ki burada? Arkadaşlar video ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da darknesse69'dan geldikten bir kişiye craftrise MVP vereceğim. O yüzden oyun isimlerinizi yanına eklemeyi unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Isınık da değilim arkadaşlar. Yarın evde olmayacağım için akşam çekiyorum videoyu. Normalde biliyorsunuz ben sabah saatleri falan çekiyorum. Ama yapma onu. Birazcık tek tek tıklayacağım. Güzel güzel. Abi şiir gibi oynuyorum oyunu ya. Ne? Abi bir dakika, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bende mi ping var? Evet. Ben de diyorum neden garip şeyler bir başıma geliyor. Oo kardeşim. Niye böyle artist gibi? Abi pingime bak. Şimdi kardeşim bak. Sen çok artist bir arkadaşa benziyorsun. Önüme gel. Tamam, aşağı attık seni. Düş bakalım. Kırıyorum seni direkt. İptalsin. Şurayı da bir kapatıyorum ben. Şu üstten girebilirsek. Tamam, adam <laughs> fark etmedi bile beni. Şimdi arkadaşlar birazcık oyunu bırakalım. Ufak ufak duyurular geçmek istiyorum. Loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an 6500'e yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Yani bedava pelerine sahip olmak için arkadaşlar loncamıza katılarak bedava pelerin sahibi olabilirsiniz. Bayağıdır lonca duyurusu yapmıyorum. Özlemişsinizdir. Özleyenler bir yorumda kendini belli etsin. Şaka bir yana arkadaşlar şu lonca artık 10.000 yapmak istiyorum. Aslında arkadaşlar 2 ay olur diye düşünüyorum ben. Tabii ki craftrise atacağım video sayısına bağlı. Yeşil nerede? Yan tarafta herhalde. Kırdım ben seni. Bir tık korkmamız gerekiyor galiba. Ortaya kim aldıysa çıksın karşıma. Al işte galiba turuncuya gitti itemler. Aha geliyor dostum. Gel, gel buraya George. Oo şimdi. Kardeşim bak sen çok artist bir bak. Bak şimdi şuraya geçeceğim abi. İzleyin, taktiği seyredin sadece. Tamam şöyle yukarıya çıkıyorum. 2 blok geldim buraya. Şöyle güzel bir hareket yapmak istiyorum bu adama karşı. Şunun gibi mesela, anladınız mı abi? Ben böyle professional'ım ya. Ölmedim gene. Yapılıyordu gene. Abi çok yapılıyorsun kanka, olmaz böyle ya. Tamam düş aşağı. Yani abi böyle akrobatik hareketler yaptırma bana. Arkadaşlar bak doğruyu doğru konuşun. Benim gibi action oynayan bir YouTuber var mı ya? Birazcık ego kasalım böyle. Action oynayacaksın oyunu, böyle dümdüz pat pat tek klik oynamayacaksın. Yanlış anlaşılma olmasın, ben burada şaka yapıyorum. Şimdi de YouTuber'a gönderme falan derseniz yok öyle bir şey abi. Niye ben gönderme yapayım ki? Heh? Kanka sen niye buraya geldin? Benim yatağımı kırma. Benden KD kasmaya mı geldin sen cidden? Kanka ne yapıyorsun sen? Ayıptır sorması da.
Benden kill mi kasacaksın sen? Buradan kaçabilirsem abi var ya seni eledim ben. Abi çok net söylüyorum, seni eledim ben. Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Abi şuradan bir arkaya geçeyim. Gel şuraya. Tamam düş. Abi şu taktiği de yemeyin ama ha. Elemedim mi şimdi ben? Abi intikamımı almayacağım ben. Hile mükemmel diyor bir de. Yani kardeşim Bedwars böyle oynanıyor. Bedwars böyle oynanıyor. Adam gelmeden burayı terk etmem gerekiyor benim. Bir şu arkaya geçer misin be? Bir dakika. Oradan bana vurma. Oradan bana vurma. Şöyle yap. Tamam mı? Yapma. Yapma. Gene tutundum. Ben sana kaçacağım direkt ya. Üstten gidelim direkt. Abi bu oyun kadar ben bir action bir oyun görmedim yani. Birazcık zümrüt alalım bence. Arkamdan bilmiyorum. Yani kanka o elmasları sana yedireceğim ben. Kırıyorum senin bedene. Kırdım. Buradan bir tane koruma 3 bas. Abi benden spam kill yapmayacaktın sen. Arkadaşlar benden spam kill kasmaya çalıştı bu. Buradan bir tane elmas kılıcımı aldım ben. Ender Pearl zıplama. İçinden geçeceğim oğlum ben senin. Aşağı düşerse var ya adam aşağı düşsün ben kahkaha atarım lan. Temizinden bir tane pusula açalım. Adam arkamdan geliyor mu? Kapat şuraya. Gel üstüme. Şuradan bir tane hit ye. Gene yiyeceksin galiba. Şu zıplama içmem lazım benim. Abi çok lagım var arkadaşlar ya. Tek sıkıntı bu galiba şu an. Şuraya geçtim ben. Kafanı atladım bir anda. Öl bakalım hemen. Hiç uğraşmayalım bro. Hadi bay bay. Kolay. Her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.